Selam arkadaşlar. Toybox sürpriz yumurta açıyoruz. İki tane. Renklerini söylesene Zehra bize.
Hı, koydum.
Biri yeşil. Biri yeşil. Biri de hangi renk? Diğerini oraya koydum. Arkaya koyduğun hangi renk Zehra?
Aç, açayım.
He. <laughs> İkisini de açacağız şimdi sizinle beraber. Hadi açalım. Evet, açıyoruz şimdi. Bakalım. Bakalım içinden neler çıkacak.
Ver.
Hadi bakalım Zehra, içinden ne çıkacak acaba? Sakız çıkar mı? Önce yeşil kutuyu açıyor Zehra. Aç bakalım.
İki.
İçinden ne çıkacak? Bakalım. Yardım edeyim mi?
Ver.
Tamam.
İki.
Aa, açtı. Bir bakalım içinden neler çıkıyor. Ver bakalım. Evet. Şöyle yırtınca açılıyor oradan.
Ver.
Oyuncaklı Toybox sürpriz kutusu. Değil mi Zehra? Evet, şimdi açıyoruz. Bakalım oyuncak çıkacak mı içinden?
Bak.
Hadi. Oyuncak çıkacak mı?
İki.
Biraz zorlanıyor açmakta.
Aa.
Oley! Kutuyu çıkardık, başardık. Şimdi bakalım o ne? Bir sakız çıktı.
Şaka.
Bakın.
Hmm, koca.
Şimdi kutuyu açıyor. Sakızın üzerinde de karikatürler var.
Hmm.
Bakalım sakızın üzerindeki karikatürlere. Bakın.
Ne?
<laughs> Bakın.
Aa, bu ne?
Böyle karikatürler var. Bakın. Evet. Sakızımızı koyalım.
İki.
Yeşil kutunun içinden hangi oyuncak çıkacak? Bakalım şimdi.
Aa.
Ne oldu?
İki.
Ne çıktı? Çıkarabildin mi? Şöyle çek onu.
Bak.
Tamam, şöyle böyle yapıyorsun. Ah.
İki.
Bakın.
İki. Bu ne?
Subat ve Suno. Hadi açalım paketini de.
Peki.
Paketini açalım.
Arkadaş. Bak.
Arkadaşlar bakın.
İki.
Paketin içinden ne çıkıyor?
Aa, bu ne?
Bu bir şeydi galiba. Zehra bana ver bakalım.
Bak ne?
Bakalım neymiş? Paket şeyini bana ver. Aa. Vay, bu bir kale ve top. Değil mi? Bak etiketi çıktı.
Keve. Keve.
Getir oyuncağı yapalım. Onu bana ver. Böyle.
Aa, top.
Böyle.
Bu ne?
Bakın şöyle oyuncak. Ver onu, şeyini yapıştıracağım. Bak burada çocuk var. Çocuğu yapıştıracağız.
Tamam.
Verir misin bana o arkadaki koyduğunu? Mor. Bu şunu şunu. He? O şeyini de ver, etiketini de ver, onu da ver. Önce bunu yapalım, sonra diğerini açalım, olur mu?
Bunu bunu.
Önce bunu yapalım ama arkadaşlar bekliyor yapmamızı, değil mi? Zehra. Bakın arkadaşlar böyle yapıştırıyoruz. Ve ay çocuk oldu. Şimdi bir tane kalem lazım bize, değil mi Zehra?
Tamam.
Kalem lazım bakın.
Bunu.
Tamam, onu da açalım. Vay.
Dog.
Şimdi böyle kalemin ucuna bu sarı şeyi yerleştiriyoruz. Böyle e, bu mor tarafa geçiriyoruz. Yani çocuk böyle ayakta durmuş gibi oluyor. Evet bakın böyle.
Go.
Ay. <laughs> Zehra bak şimdi. Bunu da böyle topu şu şekilde kaleye atmaya çalışacağız. Bu kalemiz. Böyle. Çocuğa böyle pışt diye vuruyoruz.
Bye bye.
Pışt.
Anne.
Bakın.
Yok, koyu.
Gösterelim mi size?
Koyu. Koy.
Yapalım mı? Hadi gel. Bu topu arkadaşlar.
Ne? Koy.
Oo!
Ben.
Bravo. Öyle. Pembe toy box.
Tamam.
Evet. Pembe toy box açıyoruz.
Mana.
Ma yeşili açtık.
Paya.
Şimdi pembe toy box'u açıyoruz. Böyle kutusu pembe. Çok güzel renkler seçmiş Zehra.
Ben. Ben.
Tamam, sen aç hadi kız.
Siyah.
Sarı mı çıktı içinden? Ay! Çok eğlenceli.
Ay. Anne.
Efendim? Şöyle yırtalım bunu böyle arkadaşlardan.
Ben. Ben.
Tamam, sen aç. Yine bir sakız çıktı. Hemen gösterelim bakalım. Bu da bu da labirentli. Bu da böyle sarı mı çıktı?
Ay,
Bu da böyle e, bulmaca.
Koçu.
Labirentlerden geçip bulmaca oyunu böyle.
Da, koçu.
Sakızın içinden çıkan. Kutuyu da açalım. Bakalım kim çıkmış? Mando ve Toy Boy.
Koçu.
Kutuyu da açıyoruz. Şimdi sarı kutumuzu açalım. Pembenin içinden sarı çıktı değil mi Zehra? Bakalım bundan ne çıkacak?
Ah.
Bakalım, otur bakalım.
Oyuncak.
Oyuncak mı çıktı? Aç bakalım.
Mana.
Evet. Şimdi bunu da açalım.
Paya. Ben.
Tamam, beraber açalım. Aç elini. Ben sana dökeyim. Oh, bu bir gitara benziyor. Bu bir gitar galiba. Evet.
Böcek.
Abone.
Bakalım yapalım mı hemen?
Tamam.
Tamam mı? Gel sen de.
Geldi.
Bana yardım etmelisin. Bana yardım et. Zehra. Gel.
Geldi geldi.
Geldin mi? Bak böyle. Hemen böyle bunu böyle geçiriyoruz.
Yok.
Bakın.
Yok.
Böyle güzel bir gitar oldu arkadaşlar. Bakın. Dırın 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 dırın.
Yok.
Çok eğlenceli galiba böyle. Böyle şarkı çalıyor. Wow.
Go.
Bakın.
Go. Aa, oldu.
Hop. Gördünüz mü? <laughs> Uçtu. <laughs>
Uçu.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlara. Öpücük gönderir misin? Tamam, öpücük gönder. <laughs> Sen bana her seferinde kızıyorsun ama.
Arkadaş. Bak.
Görüşürüz.